Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugün sizlere elimde güzel çıtı pıtı bir oyam var. Hem gösterişli hem de güzel arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İstediğiniz, ben burayı yeşille yaptım ama siz burayı yazmanızın kendi renginde de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu araya 10 tane zürafa çektim. 10 zürafamı çektikten sonra küçük bir tane daha zürafa çekiyorum. Küçük zürafamızı çektikten sonra zürafamızın içinden geriye doğru dönüş yapıyoruz. Buraya bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde. Pırpırımızın üzerine geçip oraya da küçük bir tane çiçeğimizin yuvası için bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi buradan tekrardan aynı şekilde iniş yapıyorum arkadaşlar. Bu yaptığım çiçeğimizin şu yuvasıydı arkadaşlar. Şimdi şurayı yapıyorum şimdi de. Buraya da iki tane aynı boyda pırpır yapıyorum. Yan tarafa yaptığım yapraklarımla, yani pırpırımla aynı. Şöyle 1, 2. Şimdi ikinci yaptığımın üzerine çıkıyorum. Buradan da dönüş yapıyorum. İlk yaptığımın üzerine batıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şurada yeşille yaptığım 7 tane pırpırımı yapacağım arkadaşlar. O yüzden şu içine tekrardan bir girip sıkı bir zürafa yapıyorum. Çok sıkı. Şöyle ipimi sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra buraya 7 tane zürafa yapıyorum. 7 tane pırpır yapıyorum. Pardon arkadaşlar. 1, Bu sonuncu arkadaşlar. 7.'yi yapıyorum şu an. Bu şekilde 7.'yi de yaptım. 7.'yi de yaptıktan sonra bir düzenliyorum şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar 4.'ye ipimi indiriyorum. Yani 4. zürafama ipimi indiriyorum. 1, 2, 3, 4. Yine buradan zürafalarımı yaparak devam edeceğim ben daha sonra. İpimi orada ben keseyim. Renkli ipimize geçeyim hemen. Arkadaşlar ben kırmızı ipimi sabitledim buraya. Yani şu ilk yaptığımız yaprağımızın içine kırmızı ipimi sabitledim. Şimdi buraya yan yana iki tane aynı boyda pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımı yaptıktan sonra ikinci pırpırımın üzerine geçiş yapıyorum. Oradan da tekrardan birinciye geçiş yapıyorum. Şimdi bunun içini ben yine 7 tane pırpırla dolduracağım arkadaşlar. Yine şöyle içine girdim. Sıkı bir düğüm attım içine. 7 tane pırpır yapıyorum buraya.
7 tane oldu arkadaşlar. 7 tane olduktan sonra şöyle parmağımla düzenledim pırpırlarımı. Şimdi buraya tekrardan iniyorum şuraya. Şimdi az önceki şuraya yaptığım gibi 2 tane yan yana pırpır yapıyorum. 2 pırpırımı yaptıktan sonra yine az önceki gibi üstlerine geçip içine 7 tane pırpırla dolduracağım arkadaşlar. Zürafa yaptıktan sonra buraya 7 tane pırpır yapıyorum. İsterseniz siz daha fazla da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz. İyice sıkıladım. Daha sonra parmağımla düzeltiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ipimi keseyim. Şimdi şuradaki süslememizi de yapalım arkadaşlar. Buraya da 7 tane pırpır yapmıştık. Tam ortasına 4. pırpırımızın içine ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Yine fazla iplerimizi keselim. Arkadaşlar fazlalık iplerimi de kestim. Modelim bu şekilde çıtı pıtı, güzel, gösterişli bir model. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İsteğinize göre pırpırlarını çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bir de şu şekilde de göstereyim.